Merhaba sevgili gençler. 10. sınıf etkinliklerle devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Etkinliğimiz model oluşturma. Kimyasal tepkimeyi modelleyebilme. Sorumuz arkadaşlar, doğalgaz büyük oranda metan gazından oluşan bir fosil yakıttır. Metan gazı yandığı zaman karbondioksit ve suya dönüşür. Metanın yanma süreci, yanma tepkimesi denklemi aşağıdaki gibidir. CH4 O2 ile tepkimeye girer. CO2 ve H2O oluşur. Bu tepkimenin oluşum sürecini alt mikro seviyedeki gösterimini aşağıdaki kutucuklara modelleyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Öncelikle arkadaşlar tepkimemizi bir daha yazalım. Arkadaşlar girenler kısmında CH4 gazı O2 gazıyla tepkimeye girecek. Bu tepkime neticesinde sevgili arkadaşlarım karbondioksit gazı ve su açığa çıkacak. Arkadaşlar tepkime öncesinden kastımız girenler. Bu yüzden tepkime öncesine ne yaptık? Kutucukların üstüne girenleri yazdık. Tepkime sonucunda ise kastedilen şey tepkime sonucu oluşan yani ürünler kısmını soruyor. Bu yüzden ürünlerdeki kutucuklar üzerine de ürünlerde yer alan maddeleri yazdık. Arkadaşlarım biz şimdi bu tepkimemizi modelleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ne yapalım? CH4 gazı. CH4'ü çizerken sevgili arkadaşlarım karbon atomumuza 4 tane hidrojen atomu bağlı. Arkadaşlar bir tane karbon atomumuz var. Bu karbon atomunu biz ne yapalım arkadaşlar? Mavi renkle gösterelim. Biz ne yapacağız arkadaşlarım? Her atomu ve her taneciği farklı renklerle göstereceğiz ki tanecikler karışmasın. Arkadaşlar hidrojenleri de ben kırmızı kalemle çizdim. Arkadaşlarım ve biz bu taneciklerin hareketlerini de şöyle yaylarla çizelim. Bunların hareketleri, dönme, öteleme, titreşim hareketlerini de biz o şekilde ne yapalım, çizmiş olalım. Arkadaşlar girenler kısmında CH4 molekülleri yer alır. Bu yüzden biz ne yaptık? CH4 moleküllerinden çiziyoruz. Şimdi CH4 molekülünde kırmızıyla hidrojenleri gösteriyorduk arkadaşlarım. Mavi büyük topumuzda neydi? Karbon atomumuzdu. Çizdik arkadaşlar. Dönme, öteleme ve titreşimi de şu şekilde yaylarla gösterdik sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, gelelim O2 molekülüne. O2 molekülünü de biz yeşil toplarla gösterelim arkadaşlar. O2 molekülünde ne vardır? İki tane oksijen atomu bağlıdır. İkinci bir O2 molekülü buraya çizelim. Şuraya da bir tane çizmek istiyorum sevgili gençler. Ve sevgili arkadaşlar, bir tane O2 molekülü daha çizelim. Arkadaşlar, bu O2 moleküllerinin de hareketlerini biz ne yapalım? Yine yaylarla gösterelim. Şu şekilde dönme, öteleme, titreşim hareketlerini gösterdik sevgili arkadaşlarım. Sevgili gençler, gelelim ürünler kısmına. Ürünler kısmında karbondioksit gazımız var. Karbondioksit gazında bir karbon atomu, ki biz karbon atomunu ne yapıyorduk arkadaşlarım? Mavi kalemle gösteriyorduk. Mavi büyük topla gösteriyorduk. Hemen mavi büyük topumuzu çizdik. Ardından buna iki tane oksijen bağlı ki oksijenleri biz hangi renkle göstermiştik? Yeşil toplarla. Hemen oksijenimizi de çizdik sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, ikinci bir molekül daha çizelim bu karbondioksit moleküllerinden. Şimdi arkadaşlarım yine karbonun mavi top ve oksijenleri de ne yaptık? Yeşil toplarla gösterdik. Bunlardaki hareketliliği de yine biz ne yapalım? Şöyle yaylarla gösterelim sevgili arkadaşlarım. Gelelim arkadaşlarım ürünler kısmına. Arkadaşlarım, ürünler kısmında suyumuz var. Şimdi biz oksijenimizi yeşille göstermiştik arkadaşlarım. Bir tane oksijen çizdik, yeşil top. Hemen yeşil topumuzu çizdik. Ardından hidrojenleri de ne yapmıştık arkadaşlarım? Kırmızı toplarla göstermiştik. Yine aynı şekilde gösteriyoruz. Hemen bir tane daha çiziyorum arkadaşlarım. Yeşil topumuz oksijen ve kırmızı topumuz arkadaşlar neydi? Bizim hidrojenimizdi. Bir molekül buraya çizelim arkadaşlar. Yine arkadaşlar hidrojenleri kırmızı, oksijenleri yeşille gösterdik. Bir tane daha bu molekülümüzden çizersek sevgili arkadaşlarım ne olacaktır? Güzel bir gösterim olacaktır. Arkadaşlar şimdi dikkat ediniz, modelleme sisteminde biz ne yapıyoruz? Her taneciği farklı renkle gösteriyoruz. Her taneciği farklı renkle gösterdiğimiz zaman ne oldu? Herhangi bir karışım olmadı. Aynı zamanda biz bunların hareketliliğini de şu şekilde ifade edelim.
Arkadaşlar tepkime süreci olayını da şu şekilde değerlendirelim. Tepkime sürecinde iki kutucuğumuz var. Birinci kutucuğa girenleri bir gösterelim. Girenlerimizde CH4'ümüz vardı. CH4'ümüz neydi arkadaşlar? Mavi topumuz karbondu. Buna 4 tane hidrojen bağlıydı. Hidrojenlerimiz de neydi arkadaşlarım? Kırmızı toplardı. Biz ne yapalım arkadaşlarım? Şöyle kırmızı toplarımızla çiziverdik arkadaşlarım. Aynı zamanda ortamda nedir arkadaşlar? O iki moleküllerinden de olacak. Hemen o iki moleküllerinden de şöyle çizelim arkadaşlar birkaç tane. Arkadaşlarım şu şekilde çizdik. Tabii biz ne yapıyoruz? Bu taneciklerin hareketliliklerini de ne yapacağız? Şöyle yaylarla gösterdik sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar ardından tepkime sürecinin ikinci kutucuğuna ben şunu çiziyorum. Şimdi bu taneciklerin öncelikle bir CH4 taneciği çiziyorum. Bu CH4 taneciği arkadaşlar hemen 4 tane hidrojenini de çizelim. Arkadaşlarım burada ne olsun? Bunlar arkadaşlar oksijenle O2 molekülleriyle çarpışır durumda olsunlar. Şu çarpışma anını da biz burada şöyle bir yıldız ile ifade edelim. Pek olmadığı gibi <laughs> ama olsun sevgili arkadaşlarım. Bu oluşum, bu çarpışma neticesinde arkadaşlar oluşacak olan CO2 molekülünden çizelim. Bir tane işte CO2 molekülünün oluşması, bir de su molekülü oluşmasını da gösterelim arkadaşlar. Oluşan su molekülleri de şurada biz ne yaptık? Gösterdik. Bunları tabi biraz daha zenginleştirirsek daha güzel gözükür sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar geldik. Şimdi diyoruz ki bir kimyasal tepkimede tanecikler ve taneciklerin hareketleri gösterilirken nelere dikkat edilmesi gerekir? Arkadaşlar bir ne demiştik? Tanecikleri biz gösterirken tanecikleri karıştırmamamız lazım. Bu yüzden her kimyasal taneciği farklı renk veya farklı şekillerle göstermeliyiz ki biz o maddeleri birbiriyle karıştırmayalım.
Aynı zamanda arkadaşlarım bu maddeler birbirinden farklı olduğunu ne yaparız? Farklı renk ya da şekillerle gösterdiğimiz zaman bunu ayırt etmekte zorluk çekmeyiz. Ve bunu göstereceğimiz öğrencilerimize, arkadaşlarımıza da bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Ayrıca arkadaşlar taneciklerin yapmış olduğu titreşim, öteleme, dönme hareketleri gibi hareketleri de bizim gösterebilmemiz için ne olur? Yay ayraçı, iz veya gölge gibi belirteçler kullanarak bu taneciklerin hareketlerini de biz gösteririz. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyor. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız diyoruz. Arkadaşlarınıza da tavsiye ediniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.